Ümit Hocam, bir Fenerbahçe ile bir başlayalım. Fenerbahçe Lugano maçıyla, ondan sonra akışımız boyunca devam edeceğiz. Evet hocam, ne düşünüyorsun Fenerbahçe Lugano? Yarın Jose Mourinho gerçekten ilk ciddi resmi sınavını verecek. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı. Maç İsviçre'de ve sentetik çimde.
E zaten açıklamasını yaptı. Ben ikinci maçı düşünmüyorum. Yarın kazanmaya geldim dedi. Yani Lugano burada Beşiktaş'ı iki sıfırdan üç iki yendi ama geçen sene zaten Beşiktaş'ı yenmeyeni dövüyorlardı abi. Beşiktaş geçen sene çok kötü bir takımdı yani. Hakikaten Beşiktaş'ın tamam yeri yoktu yani. Bir tane tamam yeri yoktu yani. Bugün Beşiktaş takımı oyuncu alıyor, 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 alıyor hala bir türlü kadroyu dolduramadı yani. Hani o gün örnek verdik ya, tombala kağıdında bir tane gelir harf doldurursun, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane daha. Beşiktaş'ın sağ beke ihtiyacı var, sol beke ihtiyacı var, stopere ihtiyacı var. E şimdi oturmuş iskelet bir kadrosu var. E kadroda şu anda Ferdi var. Yani İsmail Yüksek var, İrfan Can var, milli takımdan gelenler var.
Doğru. on bir ekranlara verelim mi hocam?
Fenerbahçe.
on bir üzerinden muhtemel on birden devam edelim istersen.
Fenerbahçe'nin oyun kalite, oyuncu kalitesi Lugano'dan fersa fersa önde. Yani çok bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Çok daha iyi.
Oradan da avantajlı bir skorla döneceğini düşünüyorum. Ha bana sor. Gönül ister ki Şampiyonlar Ligi'ne bu sene için gitmeyelim.
Sen geçen sene de böyle söylemiştin. Konferans Ligi'nde e, şampiyonluk yerine Süper Lig'de şampiyonluğu tercih ederim diyordun.
İki senedir söylüyorum. Çünkü niye? Şampiyonlar Ligi'nin formatı değişti. Sekiz tane maç oynayacaksın. Bak sekiz tane maç oynayacaksın. O maçların dönüşlerinin sana nasıl bir handikap yaratacağı belli değil. Hani Galatasaray şampiyonluğu kaybetse bile iki sene şampiyon olmuşluğun getirmiş olduğu sana bir kredi var. Sadece lige odaklanabilecek bir Fenerbahçe lazım. Ama böyle derken de göz göre göre de tabii ki elenmez yani. Göz göre göre böyle bir şey zaten mümkün değil.
Ya Lugano'da elenmek bir de moral motivasyon olarak da çok kötü başlar sezona Fenerbahçe.
Ama şöyle bir şey var. Orada sadece hani oraya gitmemenin bir handikapı şu. Gitmediğin zaman diyelim ki Galatasaray gitti, senin alacağın para da oraya gidiyor.
otuz milyon euro giriş parası var yani.
Anlatabildim mi? Her türlü rakip bir de böyle dezavantajı var. Ama dediğim gibi ben e, yarın güzel, keyifli bir maç ve ikinci maç için de avantajlı bir skor alacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Bir ilk, bir ilk on biri getirelim Emre'cim ekranlara. Abi ilk on biri ben bir sayayım. Hep beraber bir bakalım. Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi, stoper Çağlar Djiku ikilisi, sol bekte Ferdi.
Evet, Eren.
Orta sahada e, Bartu ve Fred ikilisi, önlerinde Szymański, sağda Tadic, solda Ryan Kent ve ileri uçta Edin Dzeko.
Geç oğlum şunu.
Geçen sene İsmail Kartal'ın kullanmadığı iki futbolcu şu anda muhtemel on birde gözüküyor Ümit Hocam.
Kim o? Bartu zaten Sivas'a gitti.
Ryan Kent ve Bartu Elmas.
Bu yani net bilgi mi bu?
Net bilgi. Bizim aldığımız, İsviçre'den aldığımız bir bilgi Ümit Hocam.
Ben dört iki üç bir oynayacağına hiç ihtimal vermiyorum. Yani Bartu'yu koyup sağına Fred, soluna Szymański'yi koyup böyle dört üç oynayacağına daha çok ihtimal veriyorum. Dzeko ile başlaması, Tadic'le başlaması normal ama <coughs> normal sezonda da hani Maxim, Oğuz Aydın bunlar bir şekilde oturursa ben ne Tadic'in ne de Dzeko'nun ilk tercih olacağına, El Nesri'de olursa ilk tercih olacağına inanmıyorum.
O da gelebilir diyorsun.
Onun dışında yani Bartu'dan çok emin değilim.
Çok belli bir alanda oynuyor.
İs- İsmail'in neyi var ki?
O da döndü İsmail. Milli takımdan döndü ya
Ha,
Milli takımda izin,
belki.
Sakattı
geç dön.
izin, izinlerdi bir de.
ya Evren abi. Ya bir
İzin de var.
Ama yok kadroda.
de izinli, doğru. Ama Fer-, Ferdi de izinliydi.
Sakat değil ya. İyi.
Ferdi geldi mesela.
Kadroda.
Sakatlığı geçmişti artık İsmail.
Ya şimdi antrenmanın birçoğuna sezon başından bu yana olan bir elli, kaç elli ünite antrenman, antrenman olduysa birçoğuna bunlar çıktığı için e, onlarla başlıyor olabilir.
Tabii.
Ama ben yarın Oosterwolde'nin de oynayacağına inanıyorum mesela. Hocanın Becao'yu tutacağını çok düşünmüyorum.
Bugün okudum ben de o haberleri de. İstemiyormuş zaten B K abi.
Ee, ama ben Djiku'nun yerine Becao'yu tutmasının daha iyi olacağına inanıyorum. Ben Djiku'nun dengesiz bir oyuncu. Yani böyle çabuk oyuncu ama dengesiz bir oyuncu. Anlatan mı? Becao daha böyle ayakları sağlam basan bir oyuncu. Ama tabii hoca, o hocanın kararı. Ya bu kadro Lugano'dan iyi kadro abi. Bunu konuşacak bir şey yok yani.
Peki hocam,
Oosterwolde nerede?
Oosterwolde yok.
Oosterwolde şu anda muhtemel, muhtemelde, muhtemel on birde bizim içeriden İsviçre'den aldığımız istihbarat.
Görünürde yok. Mert Müldür kadroda mı?
Ee, kamp kadrosunda var. Kamp kadrosunu da bir ekrana getirelim.
Tamam, normalde bu kadro Mert Müldür, Becao Djiku veyahut da Becao Çağlar. Sol tarafta hani Ferdi çok yoğun bir sezon geçirdi. Belki bu maç için Oosterwolde.
Evet.
Ön taraf bir geri gelirler mi?
Bir geri gel kardeşim.
Orta saha İsmail, Fred, Szymański. Tadic, Dzeko. <clears throat> Ranket'le başlayacak mı emin misin?
Ryan Kent de başlayacak. Ryan Kent şu anda zaten prensiymiş.
Hazırlık
Muhtemelen.
Ama
Ya ne prensi ya?
maçlarında devamlı oynatıyor.
çok iyi oynadı ya.
Hazırlık maçlarında da çok iyi oynamış.
Ha?
Yani çok şu an e, Fenerbahçe'nin ileri uçtaki en atletik oyuncusu. Hızlı. Yani kaleye taşıyabilecek oyuncu.
E, yapısal olarak zaten öyle atletik de.
Evet. Ama yani e, iyi gözüktü. Yani çünkü Tadic'le onu yapamazsın. Yani Tadic bence on numara oynasa daha iyi. Yani artık kenarda oynadığı zaman
Tuhaf olan İrfan Can yok. <clears throat> Cengiz zaten kadroda yok. Oğuz Aydın kadroda mı?
Oğuz Aydın kadroda yok.
ben
Kadroda ee, bir getirelim ekrana.
Oğuz Aydın yazıldı değil mi listeye? Vardır.
Yazıldı, yazıldı.
Abi Oğuz Aydın oynar.
Kadroya yazıldı abi.
Hani Oğuz Aydın belki <clears throat> yok, kadroda yok ya, burada altta olabilir. Şöyle hani çok az antrenmana çıktı.
Altta, altta kalmış olabilir.
Belki hemen başlamayabilir ama bu maçlarda da başlamazsa hangisine başlayacak ya? Ben niye İrfan Can'la, Ferdi'yle falan, şey İrfan Can'la, İsmail'le bunlarla niye başlamıyor onu anlamış değilim yani. Her ne kadar rakip zayıf olursa olsun bence bunlarla başlamalı diye düşünüyorum ben yani.
Ya sizin aldığınız şeye istihbarata güveniyorum ama bence o bir iki değiş.
Bir on bire tekrardan dönelim.
Ben bu on birle çıkacağına inanmıyorum.
Ben de yani tamam ama bence çıkmayacaklar ya. Bartu'yla olmaz abi.
Evren abi, bir de Fenerbahçe'nin bildiğin geçen seneki kadrosu, bu seneki transferlerin, yeni transferlerin hiçbirisi şu anda e, Şampiyonlar Ligi'nde Lugano'yla oynanacak maça yetişmedi. Belki yetişti ama hazırlıklı değildi. Bu Levent Mercan da iki milyon euroya alındı ve e, şu anda U E F A'ya bildirilen listede dahi yok.
Yok.
iki, üç.
Üç.
üç milyon alındı. Listede dahi yok. Geçen sene e, ki Fenerbahçe'nin bir iki oyuncu soslu değiştirilmiş hali.
Ya tabii milli takımda olanlar vardı. Onlar geç geldi. Şimdi bir anda onlar oyna, oynaması oynar normalde de tabii hazır mı? Nasıl durumları? Evet, e, tek direktör olarak hocaları daha iyi bilir. Yani hazırlandığın bir takım var. Değil mi? Yani bayağıdır. Bir hafta önce oyuncu geliyor. Onları hemen oynatamıyorsun. Yani en azından işte Ferdi belki burada oynar.
Ama tek buradaki handikap bence kalite olarak zaten Fenerbahçe çok üstün bir takım Lugano'dan. Ama e, sentetik çim olması sahanın sıkıntı.
Evet, o önemli.
Yani orada oyunu, e, oyun hızını etkiliyor, temponu etkiliyor. E, bunlar önemli.
Sentetik çimde hiç oynadın mı sen Evren abi? Nasıl bir duygudur sentetik çim?
Oynadım tabii canım. Zor abi.
Oyuncuyu yavaşlatır mı, hızlatır mı?
Abi sentetikte şey yapamıyorsun. Esnek, esnekliğin olmuyor.
Mesela teknik teknik oyuncular için sentetik
Yarın sentetik saha mı?
Ha işte.
sahada yarın.
Tek sıkıntı o.
Teknik oyuncular için mesela iyi midir, kötü müdür? Ya da fiziksel güçteki oyuncular için mi iyidir, kötüdür?
Ya topu top topu tutuyor saha zaten. Öyle laf akışını çok kolay sağlayamıyorsun. Ama mesela Kent bu sahalarda iş yapabilir. Yani normalde de bence iyi başladı sezona.
Evet. Tam bu onun tarzı.
Ha, yani burada o işi götürecek zaten oyunu çözecek oyuncu da bence o olur. Szymański de iş yapar. Ee, Fenerbahçe yani takım olarak üstün ama dediğim gibi Lugano'da bu hafta izledim maçını. Aslında izlemem de maç şey var diye mağluplardı Grasshoppers'a. Son anda aldılar. Fena takım değil. Yani çok ters takım.
Ama inanılmaz oyun anlayışları var.
Fizik gücü, fizik gücü yüksek.
Çok pasla çıkıyorlar.
Yüksek.
Fizik gücü yüksek hocam.
Biraz daha Fenerbahçe'den hazırlar. Yani lige erken girdiler bu hafta.
İsviçre Ligi erken mi başladı?
Başladı. Ha, geçen hafta
Erken başladı abi.
Geçen hafta başladı.
başladı. Yani daha maç sayısı fazla hazırlık maçlarıyla baktım. O avantajlar olabilir ama kalite devreye girer burada. Yani oyun kolay maç değil ama ben sana söyleyeyim. Yani Fenerbahçe turu geçer ama bu maç zor maç.
Ya klasik Mourinho bekleyecek. Bu maçta. Değil mi Evren abi?
He?
Lucescu'nun daha böyle modern savunmasını yaptıran bir adam bana göre bekleyecek.
Abi Mourinho bu işi bilen adam. Yani buradaki takımın durumunu biliyordur. Ona göre de rakibini de iyi analiz etmiştir. Ee, burada Mourinho'nun tecrübesini konuşturacaktır.
Ama ben bu formatta oynayacağına inanmıyorum dört iki üç bire.
Yani ben de inanmıyorum. Yani ben Bartu'yu Bartu'yla başlayacağına inanmıyorum.
Nasıl bir nasıl bir oyunda başlayabilirsin abi?
Yani yine bu orta saha üçlüsüyle başlayabilir ama Bartu merkezde, Fred sağında, Szymański solunda veyahut da Fred solunda, Szymański sağında gibi. Yani böyle üçlü orta saha, böyle on numaralı değil de. Çünkü onun bir avantajı var. Top rakipteyken en kötü yine yedi kişi arkasında oluyorsun.
Mesela ben Tadiç'i artık on numara oynatırım mesela.
Ama böyle tabii.
Çünkü e, Avrupa Şampiyonası'nda o gözüktü. Mourinho da zaten öyle demiş. Yani ben kenarda oynatacağını düşünmüyorum. Yani artık oyun hızını düşürür yani Tadiç.
Abi zaten bak
on numarada işi bitiriyor. Ara pasları atıyor. Şeyini saklıyor. Topu çok iyi saklıyor biliyorsun.
Kent'le Oğuz, Kent'le Oğuz Aydın'ın dışında Fenerbahçe'nin hareketli ön oyuncusu yok.
Alamıyorsun topu. Heh. Çünkü Cengiz yok.
Doğru. İşte Cengiz yok.
Yani iki kenara zaten ondan adam istiyor. Mesela sola da istiyormuş ön tarafa Mourinho.
Mesela Emre Mor'la ilgili adam yani ben biliyorum ya, duyuyorum, deli deli bu diyormuş yani. Yani ben inka yani yani deliden kastım böyle hani kötü anlamda değil yani. Şimdi konuşuluyor böyle piyasada.
Anlıyorum, anlıyorum abi. Zaten gönderecekmiş. Hull City istiyormuş.
Bak akıllı adam hemen farkını yaratıyor. Bu adamın niye Mourinho olduğunu Fenerbahçe'ye geldiği için değil. Şuradan anlayın. Bir, iki senedir hiçbir şey vermeyip de oynamadığı zaman bile Emre Mor burada kadroda niye yok diyen adamlara dedi ki bir defa bir defa bu olmaz. Kesti mi? Kesti. Serdar Dursun'u kesti mi? Tak kesti. Serdar Aziz'i kesti mi? Tak kesti. Ne kaldı? Bir tane adam kaldı.
Kim abi?
Emin olun O da Mert Hakan.
O zaten başkan söylediği için
Yani bak o da Hull City, Hull City maçındaki hani o oyununu devam ettirirse iyi bir alternatif olur.
orta sahadan bir gol aldı.
Ettirmezse devreyi de görmez. Yani Mourinho'yu şuna ikna edemezsin. Ya bu da kalsın diyemezsin yani. Mourinho'ya ya bu bizim evladımız, bu bizim işte kaptan falan. Mourinho'yu böyle bir şey ikna edemezsin. İsmail Kartal'ı ikna edersin, Erol'u ikna edersin, Pereira'yı ikna edersin. Ama Mourinho'yu edemezsin abi. Mourinho'yu buna ikna edemezsin. Bak yani ya beyler, Serdar Dursun Sarıyer takımından yirmi dört milyon T L para istedi. Helal hoş olsun.
Bu sezon.
Evet.
Hangi ev şimdi?
İkinci lige gitmek için.
Yani yirmi dört milyon T L Sarıyer verse Serdar Dursun gidecek ve biz Serdar Dursun'la şampiyon olmaya çalıştık.
Karagümrük diyorsun ya. Sarıyer ne alaka?
Sarıyer diyorum ya.
Yo, Sar- Sarıyer istedi.
Bizim Sarıyer.
Evet.
Ama Alanyaspor'la anlaşmış Serdar Dursun.
B grubunda.
Ya hayır ya tamam bir şey söyleyeceğim.
Sarıyer mi Alanya mı? Nereye gitti?
Alanya ile anlaştı.
Ha.
Sarıyer teklif.
Gitti demiyorum. Yani bir şey anlatabildim mi yani?
Olaya bak, doğru söylüyorsun.
He?
Yani adam orada görüşürken Fenerbahçe onu kurtarıcı olarak aldı.
Yani şimdi anlatabildim mi?
Kimlerle şampiyonluğa gitti?
Ne yaptın?
Evet.
Bir defa alternatifin artık Serdar Dursun değil Cenk Tosun. Bir.
Evet. Kalite üst seviyeye çıktı.
Şimdi ne dersen de Galatasaray için önemli bir transfer ama eğer Dzeko'dan daha iyisini alacaksam ikinci santraforum Dzeko mu olsun Batshuayi mi olsun desem bin kere Dzeko olsun derim. İkinci santraforun da çıta atladı.
Peki birinci santraforun hocam?
Şimdi El Nesri abi dört senedir Sevilla'da oynuyor. Gelirse üzerine konuşuyorum. dört senede bir UEFA Kupası, bir konferans finali oynayan takımdan bahsediyoruz. Se neymiş? Şeyde küme düşmeye oynuyormuş. E bu Marcao oraya küme düş giderken küme düşmeye oynuyor, takıma gidiyor olmuyor da oradan gelince mi küme düşmeye oynayan takımdan geliyor oluyor yani? Sevilla Sevilla'dır abi. Son on senede altı tane UEFA Kupası var yani.
Ona bir şey diyemez.
Marka UEFA Kupası alan takıma gitti. Sevilla'ya.
<laughs> İşte bak anladın mı? Algıyı böyle yaratıyorlar. Yani Marcao giderken küme düştü oynayan takıma gitti demiyorlar. Ama aynı takımdan El Nesri gelince küme düşmeye oynayan takımdan geliyor diyorlar.
Daha dur demedik ya, yeni gelsin.
Yerse. Şimdi anlatabildim mi?
Daha gelsin.
Ama Fenerbahçe'nin temel ihtiyacı bana göre Oğuz Aydın ve Maxim'den sonra kenar oyuncusu değil. Fenerbahçe'nin temel ihtiyacı bir altı veya da sekiz. İkisini birden alır mı bilmem. Ben olsam Højbjerg'i alırım abi. Çat diye koyarım oraya.
Gitti o belki.
Gitti mi?
Marsilya'ya gitti.
Højbjerg Marsilya gitmiş abi.
Ah!
Dün aldılar.
Ee, peki Oktay abime sorayım.
İşi bitirdiler.
Emre lütfen e, ilk on biri tekrardan verelim ekrana. Oktay hocama da merak ediyorum. Oktay hocama da sormak istiyorum. Sence Oktay abi Fenerbahçe'nin Lugano karşısına çıkması gereken ilk on bir bu mudur? Bartu Elmaz mıdır altı numaralı olması gereken oyuncu? Yoksa İsmail Yüksek mi olsa daha iyi olurdu?
Şimdi
Stoper tandemini nasıl görüyorsun abi?
bu tip maçlar, bu tip maçlar e, hem hoca için hem de takımlar için e, temel atma maçları gibidir. Yani nasıl söyleyeyim sana? Şimdi bu e, kadronun hemen hemen yüzde doksanıyla burada bir Ferdi'yi orada bir çıkartırsak, E, baktığımda işte Tadic'i sonradan ilave e, bu oyunculara geldiğini çıkartırsak beraber top başı yaptığı oyuncu grubuyla. Şimdi buradan en az beş altı tane belki yedi tane oyuncu sezonun ilerleyen kısmında bu kadroda göremeyeceğiz. Benim görüşüm.
Oynamayacaklar diyorsun.
Tabii ilk on birde yani çünkü El Nesri transferi bir kere geldi. O gelecek, bir oturacak, oradan alacak.
Dzeko'dan formayı alacak.
E bu tarafta Ümit'in ve Evren'in dediğine katılıyorum. Mesela Szymański ile Tadic orada. Tadic'i al, Szymański'yi at mesela sağ, eğer böyle çıkacaksa. Bu bir kere tamamıyla e, Fenerbahçe'nin oyun formatına yanlış bir durum. Çünkü Kent ve Szymański ikisi de kenardan daha iyi gelirler baktığında şu kadro üzerinde konuşursak. Ama Fenerbahçe takımın elinde şu anda e, Ümit'le e, ayrıştığım nokta altı sekizden ziyade ben üstüne basa basa söylüyorum. Yine dört ve beş yani stoper mevkilerine e, oyuncu alternatif olarak hadi sağ taraf Osayi, Mert Müldür okeyledin.
Götürür.
Ferdi'nin tarafına sol tarafa Oosterwolde, Levent diyorsun, o diyorsun.
Levent geldi oradan da.
Bana göre El Nesri'yi de aldıktan sonra iki tane sağlam stoper ve e, Ümit belki onu atladı ama onun da görüş aynı biliyorum. Livakovic'in yerine sağlam yine alternatif.
Onu ilk sezon başından beri söylüyorum
İlk söyleyenlerden
Kale, kaleci işte
da ama
tabii biri Ümit Hocam ilk söyleyenlerden
Fener Fenerbahçe
gelmedi yani.
biri abi.
yani gelmedi olmadı ama yani bu
Bu saatten sonra da gelmez.
Gelmez.
saatten sonra da gelmez. Ama baktığında e, Mourinho çok e, kurt bir hoca, çok tilki bir hoca. Şu anda elindekilerin performans olarak özellikle atletik pozisyon olarak hazır olan kadroyla muhtemelen sahaya çıkıyor. Çünkü bugün Kent, Szymański, işte Fred, Bartu, e, Dzeko, e, Çağlar devamlı takımla birlikte e, top başı yapmış ve işte El Nesri, İsmail, İrfan Can, Oğuz Aydın, işte milli takımda olan oyuncu grupları, yerli yabancı oturduktan sonra bu kadronun altı tane yedi tanesini görme ihtimalimiz yok. Ama bunların da bir şansı var. Formayı belki performansıyla alıp götürebilirler. Bazı oyuncular bu tip maçlarda e, sezon başı formayı aldın mı avantaj, yani yarış başladı diyelim. Yarışa sen e, startta kaldın, kırk metre avantajlı başladın. Onun gibi bir durum. Olur mu burada kadro içerisinde? Olur. Kim olur mesela? Ryan Kent. Öyle bir oyun çıkartır ki Lugano maçlarında veya işte e, ne diyeyim e, Dzeko öyle bir form tutar ki El Nesri biraz beklemek zorunda kalabilir.
Mourinho'nun açıklamalarını da hazırda tutalım abi. Beklemek zorunda kalır. E geçen tabii.
Kalabilir gibi gibi. İşte ne bileyim e, Bartu e, öyle bir oyun sana ortaya koyar ki orada ön libero mevkinde İsmail Yüksek geldin mi zorlanabilir. Aynı şekilde Oğuz Aydın Szymański için diyebiliriz. Belki oyun formatlarını, yönlerini değiştirebilir.
Peki Bartu'dan bir İsmail Yüksek daha çıkar mı? Jose Mourinho çıkartabilir mi? Geçen sene
Yani
Çıkar mı çıkar abi.
mesela abi
şu anda ben Bartu'yla ikisini değerlendirdiğimde izledim Bartu, biraz da izledim.
İsmail Yüksek'i kazanan Jorge Jesus'tu biliyorsunuz.
Ama İsmail, İsmail Yüksek şu anda birkaç level üstte İsmail.
Bartu'yu da bir Portekiz'i kazanabilir mi?
Bar, İsmail şu anda İsmail.
İsmail mi Bartu mu abi?
Yani Bartu kötü oyuncu değil. Olabilme ihtimali var. Ama tekrar söylüyorum. Bu maçlar Lugano maçları oynayacak. Arkasından çok zor bir maç var. Lille.
O, oraya geleceğiz abi. O da çok tehlikeli.
Lille maçı var. Yani bu maçları ben Fenerbahçe takımı Lugano'yu ben canlı izledim. Lugano takımı bir kere e, defanstan oyun kurarak çıkmaya çalışıyor. Aynı hastalığı yine var mı bilmiyorum. Beşiktaş bundan işte ben geçen seneki maçı canlı
Değiş, onlarla oyun anlayışı değişmez abi.
Mourinho'nun açıklamalarını verelim sırayla Emreciğim.
izledim Ümit. İzlediğim maçta Lugano takımı takım oyunu oynamaya çalışıyor. E sorun, sorun nerede biliyor musun Lugano takımının? Geriden oyun kurma isteğiyle o kadar çok hata yapıyor ki Beşiktaş'ın kazandığı golü de hatırla öyle e, ver, verdi Beşiktaş'a.
Zaten son on yirmi dakikada üç iki, üç iki oldu ya.
Tabii.
İşte şunu anlatmak istiyorum. Ee, eğer Lugano takımı geriden oyun kurma hastalığına devam ederse bu Fenerbahçe takımı orada da fark atar. Ama oyunu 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 Fenerbahçe takımı baskıyla başlamayıp bekleme oyunuyla, yani deplasmanda olup ben ikinci bölgede bekleyeyim, onların geçiş yerlerinde e, topa sahip olayım ikinci bölgede derse o zaman sıkıntı yaratır.
Önden alacağı bir önden yapacağı bir baskıyla topu kazanır.
İkinci bölgeye geçirdikten sonra topu çok iyi kaleye e, yığılabiliyorlar. Yani atağı sonlandırabiliyorlar. En büyük sorunları kendi birinci bölgelerinde çıkış anında çok hata yapıyorlar.
Bak,
İnanılmaz riskli pas atıyorlar. Kalecileri inanılmaz oyunları, oyunu çok yanlış başlatıyor. Eğer bunu Fenerbahçe takımı e, artıya çevirirse fark atar.
bir bakalım abi Jose Mourinho bununla ilgili e, neler söylemiş. Bakalım Lugano'nun bu futboluna karşı bir önlemi var mı? Emre, ben okudukça sırayla sen de verirsin. Jose Mourinho bugün yaptığı basın toplantısında ne demiş? Futbola büyük yatırımlar yapan, böylesine tutkulu bir taraftara sahip olan bir takımın ilk hedefi Şampiyonlar Ligi'nde yer almaktır. Fenerbahçe olarak ayrıca bu sezon mücadele edeceğimiz bütün organizasyonlardaki kupalara talibiz demiş özel birisi. Buraya gelme kararımdan çok mutluyum. Kadro yapılanmamızdan çok memnunum. Her şey aşama aşama gelişiyor. Takıma son katılan grupla sadece üç idman yapabildik. Bizim için en önemlisi yarın iyi bir maç yapabilmek. Sentetik çim ev sahibi takımının kendi tercihidir. Ben her zaman futbolun güzel sahalarda oynanması gerektiğine inanırım. Bizim bu maçta sentetik çime adapte olmamız gerekiyor. Elimdeki oyunculardan dolayı Mutluyum. Sizce abiler?
En büyük handikap bu abi.
Ya bir dakika, şey, şu
Sentetik saha.
Hı.
sentetikle ilgili e, yani bunu dünya futboluna kim soktuysa inan e, U, U on dokuz aynen Kuzey
Şu Avrupa Şampiyonası da öyle oynuyor. U on dokuzlar.
O da Belfast'ta
İrlanda'da yapılıyor.
Ya
oynandığı için abi.
Kuzey İrlanda'da U on dokuzda o da, ya orada gençler yetişecek.
tamam da abi oraya verme yani.
En tehlikelisi o. Oradan oyuncu çıkacak. Oyuncuların gerçek performansı göremiyorsun.
Evet.
Sentetik çimde kim çıkarttıysa, kim getirdiyse Allah bildiği gibi yapsın.
Abi sentetik çim işte kuzey ülkelerinde genellikle hava şartlarının sıkıntı olduğu yerlerde balçık oluyor saha.
Vallahi billahi. Yok abi yok ya. Yok bizde de bizde de var burada ikinciliklerde, üçüncülüklerde oynatıyorlar çocukları.
Galatasaray'ın bir Tromsø faciası vardı.
Alt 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 yapılarda, alt yapılarda Beşiktaş'ın Fulya'daki mesela şeyi e, antrenman sahaları sentetik çim yani.
Sentetik çim olsa belki geçerdi. Abi Mourinho
Çoğu öyle ya. Genelde hep öyle.
Çoğu.
elimdeki oyunculardan dolayı memnunum demiş.
yüzde seksen.
Ama şöyle de bir diyor. Yeni gelen oyuncularla sadece üç idman yapabildik diye söylemiş Evren abi.
Abi o zaman onlar oynayamaz yani. Yeni gelen üç antrenman zor.
İşte biraz önce biraz önce onu anlatmaya çalıştım.
Ferdi bile zor bence. Yani baktığında.
Ama oynatır muhtemelen çünkü Levent'i şeye almadı.
Ee,
UEFA listesine yazmadı.
Oosterwolde, Oosterwolde'yi belki oynatır orada.
Mesela o onu onu mesela neden almadı?
O Oosterwolde de olur.
Onu konuşmamız lazım.
Oosterwolde.
Onlara geleceğiz abi.
Yani mesela Levent gibi bir e, transferi oyuncu Ferdi'nin de daha yeni e, gelmesi sebebiyle bu tip oyuncuyu oynatmak, ben olsam mesela oynatmam. Çünkü sürantiri olabilir. Çok yüklü bir bence yani bence de ben Ferdi'yi
Bence de Ferdi ile başlayacağını düşünmüyorum ben yine. üç günde
Bakalım.
oyna Ferdi'yi yani Lille maçı olsa anlarım.
ama Levent Mercan'ı Mourinho abi bence çok yeterli görmedi.
Ama şu dönemde şu dönemde Ferdi ile başlaması bence yanlış Mourinho'nun.
Bir açıklamalarına bir devam edelim abi.
Yani başlamaz zaten.
Bakalım ne demiş. Ee, güzel sözler için rakip teknik direktöre teşekkür ediyorum. Takımı organize bir şekilde oynatıyor. Çok iyi bir teknik direktör olacaktır ileride demiş. Daha devamı var mı? Lugano şehri benim için çok önemli. Inter'de çalışırken çocuklarım burada okulda okuyordu. Küçük bir takım ama şimdi Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynuyor. Bu anlamda büyük iş başardılar diyebilirim demiş.
İsviçre ama İtalya'ya yakın bölümde herhalde.
Tabii İtalya sınırında abi. Ee, şeye çok yakın. Milano'ya çok yakın bir yerde. Ee, Lugano.
Ya baksan beğenmesin, adını beğenmesin.
Zaten İtalyanca konuşuluyor içinde.
Adam adam yani Lugano dediğin zaman dersin ki ya İsviçre'de şöyle bir takım falan dersin ama yani İtalya'nın dibi abi.
Adam nereden nereye gelmiş?
Ee, UEFA listesine yazılmayanları
Geçen sene de gruplardaydılar.
Evet.
alalım Emre.
Geçen sene.
Sen oradan hazırla. Tabii Fener.
Avrupa kupalarında katılıyor abi işte.
Şimdi tabii daha bir de şey için çok erken ama ben geçen sene mesela Levent Mercan'la alakalı şimdi, şimdi insanlar şunu diyebilir hemen ya daha hemen bir dur ilk baştan daha sezon kardeşim ben şunu söylüyorum hani beni her şeyle kandırabilirsin ama sol bekle kandıramaz.
Aynen öyle.
Ya ben sol bek anlarım yani sol bekten az çok anlarım yani.
Hemen hemen.
Biraz anlarım yani, anlatabildim mi?
Biraz diyor abi, oynadın abi o yıllarca orada.
Yani şimdi ben Levent Mercan'ın sol bek olduğuna da inanmıyorum.
<laughs>
Zaten değil.
Orijinal sol bek olduğuna da inanmıyorum.
Orijinal sol bek değil çocuk.
Bence sanki daha önde oynuyor gibi.
Ha, ya anlatabiliyor muyum?
Değil mi?
Tabii.
Bir, bak hiç izlemedim önde oynayıp oynamadığını Evren abi.
Karagümrük'te öyle izledik de bek olarak.
Ama sol bek olduğuna hiç inanmıyorum.
Şeyi e, kendisi bir röportajında söylemişti zaten.
Evet.
Mecburiyetten oynamaya başladım. Ama burada başarılı olunca devam ettik.
Abi bak geçen sene ben Ümit Hoca'ya onu övmüştüm. Hatırlıyor sezon başları fena oyuncu değil. İyi oyuncu, iyi oyuncu.
Ben ne demiştim Evren abi hatırla.
İyi oyuncu ama büyük takım oyuncusu sen söylemişti yani o ha, ta- tartışılabilir.
Devre arası dedim bak bu Levent Mercan isimler
Galatasaray'da bir ara hani ismi geçti ya oluyor olmuyor. Ama Mourinho'dan abi Mourinho'dan kaçmaz yani.
Abi şu anda ülkede ülkede sol bek sorunu var.
her pozisyonda sol bek daha çok.
Orada ben sana söyleyeyim Ferdi de Ferdi'yi de sol bek oynatmam ben.
Sol bek daha çok.
Kadroya alınmayanları verelim abiler.
Mourinho belki farklı şey düşünüyordur. Yani bir sol bek almalı Fenerbahçe baktığında bana göre.
Şimdi yüzde yüz,
E Levent Mercan almış abi.
Yüzde yüz.
yüzde yüz, yüzde yüz bir şey söyleyeceğim.
Levent Mercan oynatmaz. Mourinho oynatmaz.
Levent Mercan acaba Mourinho, gel- Mourinho gelmeden önce mi Levent Mercan transfer edilmişti abiler, yoksa Mourinho geldikten sonra mıydı?
Oynayamaz. İyi oyuncu.
Ben tam hatırlayamadım şeyi.
Önce önce. İlk transfer Levent ya.
Ya önceden şey oldu ama şimdi bak.
Ben o, acaba o yüzden Mourinho bir ön yargıyla yaklaşıyor olabilir mi?
İlk transfer, ilk transfer.
Benim oyuncum değil, ben bunu istemedim gibisinden.
Yok be öyle bir şey.
Abi bak.
Karagümrük'e geri kiralanır mı?
Ferdi'yi önde düşün. Overmars gibi. Oğuz Aydın, Maxim, üç tane hareketli oyuncum var.
Evet abi.
Böyle fiziksel olarak da şeyi yüksel maç, maçlarda Oosterwolde'yi sol bek oynat. Ama şimdi öyle bir hal ki oynar.
Ferdi orta saha oynayamaz mı?
sekiz de oynar.
sekiz numara ha.
Ferdi'nin ana yeri abi on
Babasını oynar yani. En babasını
Evet.
numaradır ya.
oynar.
Dripling yapıyor.
Ferdi on numaradır abi. U on dokuzda Hollanda'dan Türkiye'ye geldiğinde on numara oynuyordu.
Ya adam şöyle on numaralı oynamadığı için öyle düşün yani şimdi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adam bir sol bek daha istese adamlar der ki deli misin ya, sol bek varken kimi istiyorsun?
Hı.
Yani Mourinho bunu Ferdi'nin Avrupa'yı bir sol bek olmadığını anlatana kadar şeyini kaybeder.
Oosterwolde de var.
İnandırıcını kaybeder. Çünkü Ferdi sol bek olarak diye insanların belekleri, beleğine, beleklerine yerleşti.
Abi işte Grimaldo var sol bek.
Anlatabildim mi?
Grimaldo ile Ferdi'nin oyun tarzı aynı mıdır?
Yani ben yarın mesela Oosterwolde'nin de sol bek oynama ihtimalini düşünüyorum.
Ümit abi.
Bence de öyle olur gibi geliyor.
Abiler UEFA kadrosuna
Öyle olması bence en mantıklısı.
En mantıklı.
UEFA kadrosuna verilmeyenlere bir bakalım. Bu arada e, Serdar Serdar
Şimdi bu, özür dilerim Samet. Bu, bu maç için mi bildirilmeyenler listeye mi bildirilmiyor?
yo tur, tur, bu tur ve önümüzdeki tur eleme turları için Ümit Hocam.
Eleme turları için yani gruplara
Playoff turuna kadar mesela hem bu maçta hem de Lille maçında
İki tur.
kalana kadar, yani gruplara kalana
oynayamayacak.
Lille'den sonra oynayabilir.
kadar bu kadro oynayamaz.
Ee, Lille, Lille'den sonraki Şampiyonlar Ligi playoff'una tekrardan isim bildirebiliyorsun ama
Playoff'un da
Lil, Lille'den sonra bir maç, bir playoff daha mı var?
tabii playoff turu var.
bir daha var ya.
O gerçekten şamp...
Lille'den sonra şey değil mi? Gruplar değil miydi?
Bakın şimdi bak.
Yok.
Yok.
Şimdi ne
Playoff.
O zaman üç.
yaptı Mourinho?
Abi hoca, hocam bu arada Serdar Dursun'un menajerliğini yapan arkadaşım yazdı. Serdar iki gündür Sarıyer'le görüştü. Ra- e, rakamlar doğru diyor e, Özkan kardeşim. Seni de buradan şey yapalım. E, sen de buradan abi
Doğru diyor.
Ya ben gazeteci değilim de duydum, yanlış da olabilir.
şey yapmışsın. Aynen benim işim yaptın. Yok, menajeri, direkt menajeri abi.
Anlatabildim mi? Şimdi şuraya geleceğim.
Bizim Sarıyer'de o kadar para var mıymış ya?
Var var var. Abi UEFA listesine bildirilmeyenler.
Ee, ya bir şey söyleyeceğim orada.
Buyur hocam.
Şimdi bak. Bu adamın bak hani şu Mourinho gelmese Zayt yine Sezon başı işte iki tane frikikle, iki tane ara pasıyla ooo Zayis geliyor. Yine bir kandırılacaktık.
Çok da güzel frikik golü atmıştı şeyde.
Bak yine kandırılacaktı Fenerbahçe taraftarı. Crespo vız vız bal yok. An, yıllarca anlattım, yıllarca anlattım, dilimde tüy bitti.
<laughs>
Emre Mor dedim ki gazı kaçmış gazoz gibi dedim. Şimdi bakıyorum bazı üçkağıtçılar var. Geliyorlar bizde burada konuşuyorlar, konuşuyorlar, sonra başka programlarda kendi fikirleri gibi söylüyorlar. Şimdi Emre Mor, lan bu adam Olympiakos'ta olmamış, şey, Celta Vigo'da olmamış, Galatasaray'da olmamış, Dortmund'da olmamış.
Kim o ya? İsim versene, ben çözemedim.
O kendini bil, sen daha iyi biliyorsun. Okkabaz, bir tane okkabaz var. Tuchel bunu böyle ensesinden tutuyor, merdivenden aşağı atıyor. Aubameyang Tuchel'le kavga ediyor, kavga ediyor. Diyor ki ne yapıyorsun falan filan. Zaten Tuchel'in Dortmund'dan kovulma nedeni Emre Mor'a yap, yaptığı davranıştı.
Evet hocam.
Şimdi o zaman güzel sevgili Volkan demiş iyi futbolcu kardeşim. Olabilir, saygı duyarım. Öyle anlatıldı. Doğru mu yalan bilmiyorum. Karagümrük'te oynamakla Fenerbahçe'de oynamak bir değil. Yani bu adam Dortmund'da, Galatasaray'da, Celta Vigo'da olmadıysa sen de olmayacağı gün gibi aşikardı. Ama ne yaptı bak. O günden bu yana neye de, deyip de tepki aldıysam hepsini Mourinho gönderdi bak.
Evet.
Ya biz bu insanlar gerçekten Serdar Aziz'in, Serdar Dursun'un, Mert Hakan'ın ve Emre Mor'un performans vereceğine inandı taraftarlar ya.
Doğru. Ve hiçbir şey de vermediler abi.
Ve maalesef üzülüyorum.
Kampa çağrılmayanlar bunlar abi.
Bir Galatasaray maçıyla, maçıyla Fenerbahçe'de kalmayı garantiledi Mert Hakan.
Bir şey diyeceğim. Bu Mario
Olamaz, böyle bir şey yok.